O güzel mesajlar yanda çıkıyor direkt pop-up şeklinde. Görüyor musun kendi yazdığını ekranda? O iyi. Her şey açık giriyoruz hadi. Oyun görüntüsü yok. Aynen ben de e, şaşırdım. Nasıl onu yapacağız ya? Niye görüntü yok ki? Hacı şu an acaba fazla şey oldu şimdi. bin seksen altmış F P S yaptım, ondan mı acaba? Sen bir bir kapatıp açayım da sen F beş yap.